Araf suresinde yüz otuz altıncı ayet-i kerimede Rabbimiz diyor ki, ayetlerimi yalanlayan ve onlardan gafil olanlardan intikam aldık ve onları boğduk. Peki nasıl boğuldular kardeşler? <laughs> Çok ilginç, orası da çok ilginç. Hani insan yüzme bilmiyorsa denize girmez değil mi? E niye girmişler demeniz gerekiyor burada. Nasıl boğulmuşlar hocam? Nasıl mı? Hazreti Musa ve etrafındakiler denizi geçerken deniz yarılıyor ve geçiyorlar. Bakıyor ki Firavun ve etrafındakiler, e Musa geçtiyse biz de geçeriz, deniz yarıldı. Deniz onlara açıldı ama size değil. Ne zaman ki Firavun ve ordusu denize giriyor, deniz tekrar birleşiyor ve oracıkta boğuluveriyorlar. Ve bugün kardeşler, lütfen dikkat. yirmi birinci yüzyılda İngiltere'de bir müzede, orada boğulan Firavun'un cesedi eti ve kemiğiyle birlikte duruyor kardeşler. E müzenin adına kadar vermeyelim, bir zahmet araştırın diyoruz. Saçı bile duruyor Firavun'un kardeşler. Biz resmini gördük. Bir gün gitmek nasip olursa oralara görmeyi de elbette isteriz. Secde pozisyonunda kardeşler ve şöyle yalvarırken canı alınıyor. Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettim. Azrail şöyle diyor. Olaylar Kur'an'da anlatılıyor. Geleceğiz o ayetlere kardeşler. Şimdi mi iman ettin? Artık iman kabul olunmaz. Kardeşler, hani ta programın başında demiştik ki kalbi mühürlenenlerden olmayalım sakın. İşte kalbi mühürlenen Firavun bugün asrımızda bir belge olarak duruyor ve Allah diyor ki biz seni etinle ve kemiğinle kurtaracağız. Senden sonrakilere ibret yapacağız. Değerli dinleyicilerimiz, şu yaşımıza kadar o kadar farklı grupların, kitlelerin, düşünce sahiplerinin, inanç sahiplerinin arasında bulunduk ki anlamak istemeyene bir şey anlatmamız mümkün değil. İnanmak istemeyeni inandırmamız mümkün değil. Vallahi aczimizi biliyoruz. Sadece insan olduğumuzu biliyoruz. Ve insanca kelimeler kurarak, cümleleri bir araya getirerek, dereden tepeden örneklerle Kur'an'ı hayatımızın rehberi haline getirmeye çalışarak lütfen Allah adına artık yeter, uyanın diyoruz. Uyanmazsak ne olur kardeşler?
Uyanmazsak biz de onlar gibi kendi boğulacağımız denize ayaklarımızla gideriz. Sonra sular birleşiverir kardeşler ve orada ne uğruna ömrünüzü harcadığınız firavunlar ki boğulmanıza sebep olan onlar zaten, ne yalvarıp yakardıklarınız, ne kurtarıcı sandıklarınız, ne bir ömür saçınızı süpürge ettikleriniz sizi kurtaramazlar bilesiniz diyoruz.